Lo hizo hacia X15. Le indica que negativo, que juega posiblemente 10-28, ya que hice videos con el mismo y dice que no. Mira, indícale que te dé el 10-21, de ahí del 10-20, carnal.
Cuatro había indicado que ahí yo soy aquí en la segunda y tercera por la revolución.
Rezeme abim yine her zamanki gibi güzel team wipe atmış ve skill'li golünü de yapıştırmayı unutmamış. Eminim sizler de bunları izlerken yapmak istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz. İşte bu video tam da sizin için. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Mortis bir 3 ve 3 karakteridir. Hesaplaşmada falan Mortis oynayanlara bakıp ben de yaparım bunu demeden önce bir kez daha düşünün. Yoksa şöyle şeyler olabilir. Şimdi neredeyse herkesin kullandığı yıldız gücü, aksesuar ve eşyalardan söz edelim. Mortis oynayan neredeyse herkes kamp küleği aksesuarını kullanıyor çünkü bana göre Team Wipe'larda çok iyi iş yapıyor. Şunun gibi. Aksesuar basmasam yüksek ihtimal 3 dash'ten sonra mermim kalmadığı için mefta olacaktım. Ayrıca yeri gelmişken bu aksesuarın tüyosundan da bahsedelim. Bazıları böyle yapıyor. Bazıları ise böyle. Sizce bunlardan hangisi doğru? Evet, tabii ki ikinci. Doğru. Çünkü böyle yaptığınızda aksesuarın dolduracağı bir mermi boşa gidiyor. Yıldız gücünde ise ben sarmal yılanı tercih ediyorum çünkü başta da dediğim gibi Mortis bir 3 ve 3 karakteri olduğu için 2 saniye baya fark ediyor ve çok işe yarıyor. Şimdi eşyalara geçelim. Eşyaların birisinde kesinlikle artı bir aksesuar olması lazım, diğerine net bir şey söyleyemiyorum, çok farklılık gösterebilir ama ben kalkan kullanıyorum. Şimdi yavaştan maç üzerinde anlatımlara geçelim. Canlarının azaldığını gördüğünüz anda saldırıya geçin. Bu karakterde önemli olan ulti kasmak, ölseniz de geride iki arkadaşınız kalacağı için sıkıntı olmaz. Ölmedik, bugün de şanslıyız. Golü de yapıştırdık direkt ikisini de kestiğim için. Ultimiz var ve maçı hızlıca bitirmek için bunu en iyi şekilde kullanmalıyız. Sam Sandy'nin üzerine doğru geldiği için Sandy arkaya doğru gitti ve toplanmaya başladılar. Bu team wipe atmak için büyük fırsat. Bu kadar.
Bu kadar.
Hoppala süper deşimi de attım, golümü de Rezeme 64'e buradan meydan okuyorum. Yiyorsa vs gel proların prosu baba pro uzman varken şansın yok Rezeme.
Son olarak nasıl Rezeme abim gibi Baba Pro Süperdeşleri atabileceğinizi anlatıp videoyu bitiriyorum. Süperdeş atmak için gereken iki şey vardır. Birincisi FPS'inizin iyi olması. Yani kasma, donma, gecikme olmadan oyun oynayabiliyor olmanız. İkincisi ise e-çabukluğu. Yani şu. Bu ikisi birleşince ise şu oluyor. Neyse bu kadar yeter, bugün çok konuştuk, kendinize iyi bakın, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, seviliyorsunuz.